En acı şeyini buldum. Ekstra acı. Bu tabii ki de acı değil ama içine acı şeyler koydum. Çok acı. Bunu koydum içine arkadaşlar. Bunu içine koydum. Biraz daha koyayım. Bitti. İçine hepsini koydum. Bunları sıkayım. Ne ekstra acısıymış be. <laughs> Yiyorum. O. Acı cipsi de koydum ya içine. <laughs> Acı. Nasıl alacağım? Aa! <laughs> Dubai çikolatası yiyeceğim.
Ya gel şunu yap.
Sus sus! Arkadaşlar boş verin. Çok acı arkadaşlar. Bisiklet sürüyordu babaanne. Ananı. Bekle. Biraz bu da acı olsun. Su acı. Ve şöyle bir su buldum arkadaşlar. Acı su diye biliniyor. Kırmızı bir su arkadaşlar bu. Kırmızı bir su bakın. Dubai çikolatası getireceğim, durun. Evet arkadaşlar, bu çikolatadan yiyeceğim. Dubai çikolatasını bulamadım. Kırmızı suyumuzu da. İlk önce bir açalım ölmemek için. Çıtır mıçır. İçinde Dubai çikolatası ezmesi var. Göstereyim hatta. Yeşillik. Mükemmel. Acı.
Tamam. İki tane kekleyeceğim. Bir, birinci seviye.
Değilim dediler. O halde bir şey düşünüyorsunuz galiba deyince şunu söylediler.
Boş verin.
Düşündüğüm hazırlayacak zamana sahip olursam cihanın gözlerini kamaştıracak bir
İkinci seviye. Oh. Dördüncü seviye. Oo. Beşinci seviye. Bu çok acı. Vay efendim hepsini yemeyin diyorsunuz sonra da. Hepsini alıyorum. Hastanelik olabilirim. Video atamayabilirim. Ama sizin için video atacağım. Evet. iki bin yirmi beş dündü biliyorsunuz. Mesela hocam onun yerine bir bunu yiyeceğim. Acılı bu da. Ama çikolata yani. Acısı gelmez. Bir de kırmızı su yiyeceğim. Bunun içinde de şey var. O daha çok iğrenç olacak. Bir de bununla gidermez. Gitmez tabii, kusabilirim. Ama yine de sizin için yapıyorum. Vay efendim hepsini aldım. Hepsini aldım bak. Burada görüyorsunuz. Birazdan göstereceğim, hepsini alacağım. Şu kadar çekirdek atamayım. O yüzden koyuyorum. Parmaklarımı yalamayacağım. Çok sinir bozucu. Şimdi bütün hepsini alıyorum. Vay efendim diyorsunuz sonra. Vay efendim hepsini almıyorsunuz. Aa! Şu anda yalan söylüyorum bakın. Her yerde bütün hepsini aldım. Hatta anını satayım. Neyse. Ah. Dondurma da çorba gibi olmuş be. Ben dondurma gel alıp geliyorum. Bekleyin. Geldim, dondurmayı aldım burada.
Hmm. Dondurma da yaramıyor. Abi ne kadar acı. Hala var içinde biraz. Bunlar onuncu seviye. Maksimum en acı seviyesi. beşte bile yandıysam onuncu seviyede ne yapacağım bilmiyorum. Bugün bu acının hepsini yiyeceğiz. Öbür videoda da yiyebilirim ben. Öbür videoda yiyebilirim. Hepsini bu videoda yiyeceğim. Hepsini burada yiyeceğim. Bak bu burada.
Ya ne yapıyorsun ya?
Çaktırmayın, babaannem yanımda. <laughs> Ve onuncu seviyeye giriyorum. Ver kanka. Ve onuncu seviye. Kapağını açmak biraz zor olacak. Yine bitti ya. Nikah tarihi de ya. Anan. Tableti kırdık bu oğlum. Yok. onuncu seviye. <sighs> Açtım. Biraz az koymuşlar biliyorum. Çünkü onuncu seviye en aşırı seviye. Ve kutusu da onun gibi aynı. Burada uyarı yazıyor. Bakın okuyun isterseniz, okuyabiliyorsanız tabi. Okuyabiliyor musunuz? Peki. Okuyacağım ben. Okuyun arkadaşlar. Abi çok karanlık oluyor. Okuyayım size ben. Bir, bir okumaya çalışın. Abi çok bulanık oluyor, olmuyor. O ben okuyayım. Sadece patates cips içindekiler kurutulmuş patates, kırk sekiz bitkisel yağ çok acıdır. Buna dikkat edin. Lütfen e, tuz ve şeker şeker karışımı, maltoksir, mısır emoreri şeyi almayınız. Hızlıca yanma, hastanelik olmanız şarttır. N iki uyarı. Hastanelik olmam şart. Yani bunu yedikten sonra hastanelik olabilirim. Ama kutusu da bir <coughs> değişik. <coughs> Büyük. Öksürmeye başladık demek. Bakın. Bunu biliyorsunuz, bakın. Beyaz olmuş. Onu da ekleyeceğim son videoda. Ölmezsek alacağız. <laughs> YouTuber sesi. E, bir, bir, bir tane yapalım. Kıpkırmızı zaten bir tanesi.
Uf, çok sıcak. Hayır. Diğer videoda bunu hatırlamışsınızdır ama şimdi yapmayacağım. İçindekiler. Büyük protein sıcak yağ. dört yüz kalori yanana. Sıcak yağ. Kızgın yağda pişiriliyor. O yüzden sıcak olmuş olabilir. Master potato. Patatesten yapılmış. Orijinal pata patates cips. Ama onun patates cipsi bu. İçinde acı var. Dolandırıyorlar. Almayın maalesef. Pringles gibi. Oha şişmiş lan. Ananı satayım. Güzel kokuyor. Kokuyu siz de bir alın ya. on bir dakika sekiz dokuz saniye olmuş. on saniye oldu. on bir saniye, on iki saniye. Aşağıda görürsünüz. Ben yukarıda görüyorum şu an. Burada görüyorum. Burada görürsünüz. <clears throat> Burada şu an on bir dakika yirmi dokuz saniye oldu. Şurada abone ol tuşu nerede bilmiyorum. Burada da olabilir, burada da. Ama abone olmayı bırakmayı unutmayın. Ondan mı söyleyeceğim? Televizyonlarda burada. Tablet telefonlarda sanırım burada. <coughs> Abi çok kötü.